Herkes Amerika seçimlerinin sonuçlarını bekliyor. Amerika'da ortaya çıkacak iktidar yapısı birçok ülkenin, dünyanın birçok örgütlerinin hatta geleceği için yön gösterici olacak. Onun için daha önce bilinen politikalarda çok radikal değişiklikler bekleniyor. Eğer bu iktidar değişikliği gerçekleştirilebilirse. Artık son güne geldik. Eğer bu Biden dönemi yeniden başlatılacak olursa eski politikaların birçoğunun yeniden gözden geçirilmesi söz konusu. Amerika-Avrupa ilişkileri, Amerika'nın dünyanın jandarması olma politikası, Orta Doğu coğrafyasındaki gelişmeler, Çin'le ilişkiler, özellikle Kamala Harris'la başlayacak olan Hindistan ilişkileri son derece önemli. Daha önce Trump yüz yılın projesinden söz ediyordu. Hem İsrail'le ilgili bir politikaydı bu. Hem aynı zamanda Mısır'ı, Suudi Arabistan'ı, Birleşik Arap Emirlikleri'ni, Bahreyn'i ilgilendiriyordu. Libya, Sudan'a genişleyen boyutu vardı. Doğu Akdeniz politikasında çok belirleyici bir unsur olacaktı bu. Ama e, Trump'ın giderek güç kaybediyor olması Suudi Arabistan'ı da kaçınılmaz olarak yeni arayışlara yönlendirdi. E, aynı şekilde Birleşik Arap Emirlikleri sadece Türkiye ile ilgili değil, aynı şekilde e, diğer e, daha ılımlı Arap rejimleri, hatta Rusya ile yakın ilişki kurmalarına e, sebep oldu. E, tabii Katar'la olan ilişkileri Türkiye ile olan ilişkilerdeki yumuşamaya paralel bir şekilde gelişiyor. Eğer Biden Amerika'da Trump'la kurulan işbirliğini gerçekleştiremeyecek olursa bu Suudi Arabistan için çok ciddi bir yıkım olabilir. Tabii bu tek başına Biden'ın gelmesiyle hallolacak bir mesele değil. İsrail'deki yönetimin geleceği konusu da aynı şekilde çok çok önemli. Amerikan-İsrail politikasında nasıl gerçekleşeceğini göreceğiz ama tabii önce sorunsuz bir şekilde Trump'ın Biden'a görevi devredip edemeyeceğini bir görmemiz lazım. Çünkü bu olay hemen çözülemeyebilir, ülke bölünebilir, iç savaşa kadar gidebilecek bir takım ihtimallerden söz ediliyor. Bu çok fazla beklenen bir şey olmasa da böyle bir ihtimalin varlığı Amerika'da toplumda çok ciddi bir tedirginlik konusu. Ama artık sona gelindi. Bundan sonra ne olacağını göreceğiz. Ama bu sadece Biden'ın yönetimi devralmasıyla bitecek bir sorun değil.
Yani Avrupa ile ya da İngiltere ile olan ilişkilerde yaşanan sorunlar öyle çok kolay bir şekilde çözülecek gibi gözükmüyor. Ki global reset hareketinden sonra ki bu süreci kimin yöneteceği çok önemli. Yani bir liderlik sorunu var, bir yöntem sorunu var, bir de nihai hedefler açısından bir takım anlaşmazlıklar söz konusu. Yine bir diğer konu ise aslında demokratlar cumhuriyetçilere karşı bir zafer kazanmadılar. Hep öyle gösteriliyor demokratların zaferi gibi ama demokratlar cumhuriyetçilere karşı globalistlerle ittifak yaptılar. Burada globalistleri temsil eden Kamala Harris. Yani Biden Trump'ı tasfiye ettikten sonra işler yoluna girmeyebilir. Bu defa da demokratlarla globalistler arasında yeni sorunlar yaşanabilir. Onun için daha bu işlerin neticesini görmek için birkaç ay beklemek gerek. Hatta bu bütün iki bin yirmi biri bu şekilde meşgul eden bir konu olabilir. Diğer Çin'le olan ilişkiler, Rusya ile olan ilişkiler, bunların hepsi yeniden masaya getirilecek yorucu, uzun, stresli bir süreç politikacıları bekliyor.